Arkadaşlar herkese iyi günler. Foreks Forum T R'nin hazırlamış olduğu günün analizi programında yeni bir haftada e, yine canlı yayında birlikteyiz arkadaşlar. Sanırım geçen haftaki son e, canlı yayınımızda e, konuştuğumuz e, saat olayını e, sayfaya yazmadığımızdan dolayı bazı arkadaşlarımız maalesef e, dün akşam yayını beklemişler ama kusura bakmayın. E, bundan sonra e, bu tip değişiklikleri sayfaya da tekrar yazıp en azından yayına katılamayan arkadaşlar için ya da e, o konuşmayı e, atlayan arkadaşlar için hatırlatmayı bundan sonra tekrar e, yapacağım arkadaşlar. Şimdi yeni bir haftaya başladık ve bugün e, pazartesi günü itibariyle Amerika'daki e, Amerika'nın kapalı olmasından dolayı daha doğrusu e, bugünkü hareketlerin e, biraz daha tekniğe e, ters olma ihtimali yüksek. Önce bunun hatırlatmasını yapayım arkadaşlar. Çünkü e, D X Y'ye baktığımız zaman e, ciddi anlamda bir düşüş e, gözükmese de e, özellikle Euro'da ve Pound'da e, dolar karşısında ciddi anlamda bir e, yukarı yönlü istek e, şu an göze çarpıyor. Keza dolar yende de herhangi bir düşüş yok. O da yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Bu da bir anlamda e, teknik anlamda bugün e, bazı sıkıntılar e, olabileceği e, izlenimini bırakıyor bende. E, yarın Amerika açıldıktan sonra daha rahat bir şekilde teknik analizin çalışacağını düşünüyorum ki zaten bugün ekonomik takvime baktığımız zaman e, gün içerisinde de e, üç yıldızlı verimizin olmaması e, bir anlamda e, fiyatların e, aşağı yukarı hareketleriyle günü tamamlayabileceğini e, düşünüyorum arkadaşlar. Yarından itibaren yine e, gelen verilerle birlikte e, daha net e, teknik analizlerin çalışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz Euro dolarla başlayalım yayınımıza. E, şimdi Euro dolara baktığımız zaman şu anki fiyatı bir on bir altmış beş seviyelerinde olduğunu görüyoruz e, paritenin. Bizim için önemli olan e, en önemli seviye şu anda bir on bir seksen dokuz seviyesi. bir on bir seksen dokuz seviyesi bizim için e, çok önemli bir direnç. E, eğer bir on bir seksen dokuz seviyesini yukarı yönlü kırarsa e, parite bu sefer bir on iki otuz sekiz seviyelerine doğru e, bir yükseliş e, hamlesi görebiliriz gün içerisinde. Bu nedenle satış pozisyonlarının stop loss seviyeleri mutlaka bir on bir doksan beş civarlarında e, sonlanmalı ki e, keza yukarı e, stop losslar çekilmemeli. Çünkü bir on bir doksan seviyesinin yukarı yönlü kırılması dediğim gibi e, saatlikteki iki yüz S M A'nın bulunduğu bir on iki otuz sekiz bir on iki kırk seviyelerine doğru yükselişlere getirecektir. Ancak bir on bir doksan seviyesinin altında kaldığı sürece paritedeki satış baskısının ben halen devam edeceğini ve bir on bir doksan seviyesinin yukarı geçilmemesiyle birlikte aşağı yönlü hareketlerin devam edeceğini bekliyorum. Bizim için şu anda kırılmasını beklediğimiz, tekrar daha doğrusu kırılmasını beklediğimiz en önemli seviye bir on bir kırk seviyesi.
bir on bir kırk seviyesini e, parite tekrar aşağı yönlü kırarsa bu sefer iki yüz altmış bir expo seviyesi olarak e, ve destek noktası olarak e, değerlendirildiği bir on bir sıfır beş seviyelerine doğru geri çekilmeleri tekrar görebiliriz arkadaşlar paritede. Ee, özellikle şu anda pariteye baktığımız zaman destek noktası olarak e, dört saatteki iki yüz S M A gözümüze çarpıyor. E, iki yüz S M A'nın e, aşağı yönlü kırılmış olması bir on bir sıfır beş seviyesinin e, ve bir on seksen beş seviyesinde e, kırılmasıyla birlikte tutamayacağını ve e, bir on on yedi seviyelerine doğru düşüşlerin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar paritede. Çünkü e, daha önceki e, geçen haftaki daha doğrusu düşüşünde e, biliyorsunuz e, bu bölgelerdeki iki yüz S M A'nın, yani dört saatteki iki yüz S M A'nın bulunması iki yüz altmış bir expo seviyesindeki on bir sıfır beş seviyesiydi. E, iki yüz S M A'nın bulunması paritenin e, bu bölgedeki desteğini e, kuvvetlendirdi ve e, kıramadı. Ancak şu anda bir on bir kırk seviyesinin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte eğer iki yüz S M A e, tekrar aşağı yönlü kırılırsa e, bir on bir sıfır beş ve bir on seksen beş seviyelerin bu sefer tutmayacağını ve bir on on yedi seviyesine, minimum bir on on yedi seviyesine ve devamını zaten e, daha önce de söylemiştik dört yirmi üç expo seviyesi bir sıfır yedi doksan seviyesine kadar da bu düşüşlerin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar paritede. Ama şu anda gün içerisinde baktığımız zaman bizim için en önemli fiyat bir on bir doksan seviyesi. bir on bir doksan seviyesinin yukarı yönlü kırılmasın, kırılmasıyla birlikte satış pozisyonlarına ara verilmesini öneririm. Bir sonraki direnç seviyemiz, önemli direnç seviyemiz bir on iki kırk seviyesi. Bir sonraki satış seviyesi için değerlendirilebilecek olan bir seviye olarak gözümüze çarpıyor arkadaşlar. bir on iki kırk seviyesi. Pound dolarla devam edelim. Şimdi pound dolara baktığımız zaman pound dolar için de özellikle e, sayfamdaki grafikte de belirtmiş olduğum e, bir dört yirmi üç expansion seviyesi bir elli bir otuz altı ve bir elli bir yetmiş beş e, destek noktalarından çok bahsetmiştik pound dolar için. Ve bu noktadan şu anda e, bugün için pound dolarda yukarı yönlü bir e, atak görüyoruz. Şu anda pound dolar için bu atak e, yukarı yönlü hareketlerin devamı anlamını taşımıyor arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Birinci destek, e, pardon, birinci direnç noktamız bir elli iki yetmiş yedi seviyesi. bir elli iki yetmiş yedi seviyesinin üzerine atar ise e, pound dolar, evet satış pozisyonları için riskin artacağını düşünüyorum ve bir elli üç yirmi ve bir elli üç altmış seviyelerine doğru yükselişlerin devam etmesini bekliyorum. Ancak bir elli iki yetmiş yedi seviyesinin altında kaldığı sürece ki şu anda bir elli iki elli altı, bir elli iki altmış seviyelerinde, bence buralardan yirmi piplik, yirmi beş piplik e, ya da maksimum otuz pip e, stop loss ile şu anda satış denemelerinin yapılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar e, pound dolar için. Ki özellikle bu e, kırılmış olan kırmızı kanalın altına inmesiyle birlikte e, satış pozisyonları için daha e, uygun bir ortamın oluşacağını ve tekrar bir elli bir yetmiş, bir elli bir kırk seviyelerine doğru düşüşlerin devam edeceğini düşünüyorum. Tekrar hatırlatıyorum, bir elli iki yetmiş yedi seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte satış pozisyonlarında ara verilmesini öneririm arkadaşlar. Yani bu ne demek? E, açılan satış pozisyonları için ısrarla stop loss seviyesini yukarı çekme ya da e, ısrarla ilave poz açmanın artık bir elli iki yetmiş yedi seviyesinden sonra ciddi anlamda risk olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Pound dolar için. U S D C A D'den devam edelim. Şimdi U S D C A D'de e, yine sayfamda bu grafiği paylaşmıştım arkadaşlar U S D C A D için. E, özellikle şu anda e, bugün içerisinde e, bu çizmiş olduğumuz e, direnç, yani üçgenin üst direnç noktasını kırmakta zorlandığını görüyoruz e, U S D C A D'in. Yani bu seviyenin yukarı yönünün kırılmasıyla birlikte sert yükselişlerin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar U S D C A D'de. Ki özellikle bir otuz iki doksan seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte daha sert e, yükselişlerin gelmesi muhtemeldir. Son çizmiş olduğumuz, e, daha doğrusu bir önceki çizmiş olduğumuz expansion'ın dört yirmi üç seviyesi bir otuz üç elli yedi idi ve e, bir otuz üç elli yediden itibaren bir e, yatay hareket e, başlangıcını gördük U S D C A D'te. Bu yatay hareket ne tarafa doğru kırılacak? Bu gerçekten çok kritik. Eğer bir otuz üç elli yedi seviyesini yukarı yönlü kırarsa zaten yukarıda ikinci çizmiş olduğumuz, yani yüz seviyesi, yüz expansion seviyesi bir otuz üçte olan ikinci çizmiş olduğumuz expansion'ın yüz altmış bir sekiz seviyesi bir otuz beş on beş seviyesinde. Şu anda takip edeceğimiz en kritik seviye, e, kırılmasıyla birlikte takip edeceğimiz en önemli seviye bir otuz iki doksan seviyesi. bir otuz iki doksan seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte e, alış pozisyonları alınabilir arkadaşlar U S D C A D için. Özellikle e, sayfada da belirtmiş olduğum bir otuz iki kırk altı desteği bugün e, çok net bir şekilde çalışıyor. Aslında alım yapılabilecek bir başka noktaydı e, U S D C A D için. Ama şu an için bulunduğu yerden alım yapmak riskli. Yani bir otuz iki yetmiş, bir otuz iki yetmiş beş seviyelerinden alım yapmak riskli. Alış yapmak için bir otuz iki doksan seviyesinin yukarı yönlü kırılmasını bekleyelim arkadaşlar. Bunun T P noktası birinci etapta bir otuz üç yirmi yedi seviyesi kritik. Çünkü daha önce bu bölgeden iki sefer e, direnç olup geri döndüğünü görüyoruz e, U S D C A D'in. E, ancak bir otuz üç yirmi yedi seviyesinin kırılmasıyla birlikte bir otuz üç elli yedi seviyesini takip ediyor olacağız. Yani kritik iki tane T P noktamız var e, U S D C A D için. bir otuz üç yirmi yedi ve bir otuz üç elli yedi seviyeleri. Tekrar hatırlatıyorum, bir otuz üç elli yedi seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte yeni rekor hedeflere doğru U S D C A D'in gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu aynı zamanda R S I'ne baktığımız zaman e, saatlikteki R S I'nin de e, bizi bu anlamda desteklediğini görüyoruz. E, destek noktasının üzerinde R S I yirmi birin elli üç ve kırk yedi seviyelerinin üzerinde olması e, bu anlamda e, U S D C A D'in yukarı yönlü hareketlerini e, beklememiz anlamında bize aslında bir e, öngörü olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Euro Yen'le devam edelim.
Şimdi Euro Yen'e baktığımız zaman Euro Yen de şu anda önemli bir e, direnç bölgesinde. Aslında Euro dolar gibi e, hemen hemen aynı noktalara yakınlar. Ve bir e, bayrak oluşumu var şu anda e, Euro Yen'de. Tabii bu bayrak e, olacak mı ya da e, direnç kırılıp tekrar yüz otuz üç yetmiş seviyelerine kadar e, çıkışını sürdürecek mi? Şu anda bunu bilmemiz e, güç. Ancak e, yüz otuz üç otuz bir seviyesinin altında kalması direncin altında olduğunu ve aşağı yönlü hareketlerin olma ihtimalini e, bizim gözümüzde e, canlandırıyor arkadaşlar e, Euro Yen. O yüzden şu an bulunduğu seviye yüz otuz üç on dokuz seviyesi. Şu an bulunduğu yerden e, yaklaşık olarak e, yirmi piplik stop loss'tan Euro Yen'de bir satış pozisyonu e, açılabilir arkadaşlar. Ki bayrağın kırılmasıyla birlikte bayrağın kırılım seviyesine bakmaya çalışalım arkadaşlar. Şu an saat diye bakmayalım. Bir sonraki saate bakalım. Çünkü şu an şu anki saatte kırılma ihtimali şu an güç gözüküyor. Bir sonraki saat itibariyle yüz otuz iki doksan seviyesi. yüz otuz iki doksan seviyesinin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte daha rahat bir şekilde satış pozisyonlarının Euro Yen'de alınabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle yüz otuz üç otuz seviyesinin yukarı yönlü kırılması durumunda, yani bir üçgen oluşumu şu anda gözüküyor Euro Yen'de. Eğer yüz otuz üç otuz seviyesini yukarı yönlü kırarsa yüz otuz üç yetmiş seviyesine kadar, yani yüz altmış bir sekiz expo seviyesine kadar bu yükselişlerine devam edebilir arkadaşlar Euro Yen. U S D Yen'den devam edelim. Şimdi dolar yen'e baktığımız zaman dolar yen de destek üzerinde. Yani arkadaşlar şöyle bir durum aslında mevcut bugün. Ee, şimdi bizim için önemli olan e, dolar çaprazlarının hareketlerini takip edebileceğimiz en iyi e, parite dolar yen ve bir de D X Y. Şimdi D X Y destek üzerinde, dolar yen de destek üzerinde. Yani burada e, şu anda e, baktığımız zaman e, günlük hareketlerine e, tüm paritelerde N Z D, U S D ve A U D U S D şu an hariç, onlara geleceğiz. Ve bir de altın hariç. E, hepsinde yukarı yönlü bir e, istek gözüküyor şu anda. Tabi burada hangisinin e, burada galip geleceğini kestirmek tabii ki güç. Ancak şu anda dolar yen için de aynı şey geçerli. Yani yüz on sekiz otuz seviyesinin üzerinde kaldığı sürece dolar yendeki yukarı yönlü iştah devam edecektir. Ki e, son bu yükselişte e, düşüş ve yükselişlerde oluşturduğu şu kanal var. Bu kanalın da yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte daha net bir şekilde dolar yendeki yükselişleri görebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, böyle bir durumda e, euro veya pound doların yükselişleri mi e, piyasada hakim gelecek e, bugün? Yoksa e, dolar yendeki, D X Y'deki e, yine destek üzerinde oluşması e, yukarı yönlü hareketleri destekleyecek ve Euro'daki ve Pound'daki değer kayıpları devam edecek. Tabii ki bunu bilmek gerçekten güç ama şu an teknik analiz olarak baktığımız zaman e, dolar yendeki desteğin üzerinde kalması, yani düşüşteki dört yirmi üç expansion burası. Yani sadece normal bir destek değil arkadaşlar burası. E, bunu nerede gördük? E, Pound dolarda gördük. dört yirmi üçten nasıl yukarı sektiğini. E, aynı şey dolar yen için de geçerli. Yani yüz on sekiz otuz seviyesinin üzerinde kaldığı sürece dolar yendeki yukarı hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum. Bulunduğu yerden alış ya da satış önerim yok. Aslında bugün e, buradaki e, alış fırsatını vermişti e, dolar yen. E, grafiği paylaşmıştım. İnşallah değerlendiren arkadaşlar olmuştur. Ama bizim için şu anda alınması gereken, eğer yukarı hareketlerine devam ederse e, dolar yen, bu kanalın kırılmasıyla birlikte olacak ki bu en az e, minimumda yüz yirmi seviyesi olacak. yüz yirmi seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla e, yirmi piplik yirmi beş piplik stop loss'larla dolar yenin alınabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle yüz yirmi bir sıfır sekiz seviyesinin kırılmasıyla birlikte de daha net yükselişleri dolar yende görebiliriz. Aşağıya oluşan hareketlere baktığımız zaman e, az önce de dediğim gibi yüz on sekiz otuz seviyesi çok kritik. yüz on sekiz otuz seviyesini eğer aşağı yönlü kırarsa e, alttaki kırmızı kanal desteğine, yani ana yükseliş kanalının destek noktasına kadar yüz on altı yüz on yedi seviyelerine kadar düşüşlerini tekrar görebiliriz arkadaşlar e, dolar yenin. Pound yen'den devam edelim. Şimdi pound yen'e baktığımız zaman özellikle pound dolardaki bugünkü e, yükseliş ve aynı zamanda e, dolar yen'deki aslında gevşememe diyelim. E, çok fazla yükseliş olmadı dolar yen'de ama en azından gevşemedi. E, yüz on dokuz kırklara yüz on dokuz elli seviyelerine kadar çıktı. Bu da aynı zamanda şu anda pound yen için e, aslında ciddi anlamda yukarı yönlü e, ataklarını gösteriyor pound yen'de. Yalnız şu an bulunduğu seviye artık e, düşüş kanalının birinci direnç bölgesi. Yani şurada da gördüğümüz gibi siyahta çizmiş olduğumuz e, düşüş kanalının e, aşağıdan saydığımız zaman birinci direnç bölgesi arkadaşlar. Şimdi bu bölgenin üzerinde tutunmaya çalışıyor. yüz seksen iki on beş, yüz seksen iki on altı seviyelerinde. yüz seksen iki elli seviyesi şu anda bizim için en kritik seviye. yüz seksen iki elli seviyesi e, şu anda pound yen için bir satış fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. yüz seksen iki elli seviyesinin üzerine atması durumunda ise bu sefer yüz seksen üç elli üç ve yüz seksen dört seviyelerine doğru yükselişlerine devam edecektir arkadaşlar pound yen. Ama e, yine tekrarlıyorum, yüz seksen iki kırk yedi seviyesi şu anda en kritik seviye pound yen için. Yüz seksen iki kırk yedi seviyesinin üzerine atması durumunda satış pozisyonlarına ara vermenizi öneririm. Tekrar yüz seksen iki kırk yedinin veya yüz seksen iki yirminin, yani oradaki otuz piplik arayı değerlendirip bu bölgenin aşağı yönlü kırılmasını bekleyebiliriz arkadaşlar satış pozisyonlarını açmak için. Ya da yükselişler devam eder ve e, tepedeki siyah kanal noktası, yani yüz seksen dört yetmiş beş seviyesine kadar bu yükselişlerine devam eder ve bir sonraki satış seviyemiz olarak yüz seksen dört yetmiş beş yüz seksen dört aralığını tercih edebiliriz arkadaşlar pound yen'de.
A U D U S D ile devam edelim. Şimdi A U D U S D'ye baktığımız zaman A U D U S D aslında Euro ve Pound'a göre çok hareketli gözükmüyor. Yani dolar karşısında çok hareketli bir e, durumu söz konusu değil e, A U D U S D'nin. E, şu anda altmış dokuz seksen dört direncinin hemen altında. Pardon, altmış dokuz kırk sekiz e, direncinin hemen altında. Yani Expo altmış bir seviyesinin hemen altında ve kanalı da kırmış durumda. Şöyle kanalı hemen biraz küçültelim, kanalı görelim. Evet, şu kanalı şu anda e, A U D U S D kırmış durumda. Yani bu kanalın içerisine atarsa eğer burada bir üçgen yapma ihtimali var arkadaşlar A U D U S D'nin. Yani şöyle bir üçgen görebiliriz. İşte bu üçgen e, devamı çok önemli. Yani böyle bir üçgenin oluşması durumunda e, tekrar yukarı yönlü hareketleri görebiliriz A U D U S D için ya da e, kanalı tekrar aşağı kırması durumunda da devam eden expansion hedeflerinden altmış sekiz otuz dört ve altmış sekiz e, e, on sekiz, pardon altmış sekiz kırk üç ve altmış sekiz on sekiz hedeflerini görebiliriz arkadaşlar A U D U S D için. Şu an bulunduğu yere itibariyle bir direnç noktasının hemen altında görüyoruz arkadaşlar A U D U S D'yi. Eğer e, bir trend şu anda aşağı yönlü ve direncin de hemen altında bulunuyorsa e, parite, bu noktalardan satış için on beş yirmi piplik stop loss'lar değerlendirilebilir arkadaşlar A U D U S D için. Dediğim gibi altmış dokuz elli seviyesinin üzerinde tutunması altmış dokuz seksen seviyesine doğru yükselişleri getirecektir arkadaşlar A U D U S D'de. Ama şu an dediğim gibi bulunduğu yer itibariyle bir direnç noktasında olmasının dolayısıyla bir satış on beş yirmi piplik, piplik bir satış denemesi yapılabilir. on beş yirmi piplik stop loss'lar ile arkadaşlar A U D U S D'de. T L'ye bakalım. T L, evet arkadaşlar, maalesef gece aldığımız acı haberden dolayı da etkisinde kalarak da bu arada tüm milletimizin de başı sağ olsun demek istiyorum arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor arkadaşlar T L. E, şu anda maksimum düşüş seviyesi artık iki doksan dokuz yetmiş yedi seviyesi. Yani üç seviyesi artık bizim için önemli bir destek noktası e, T L'de. Bu durumda yukarı yönlü hareketlerine devam edecektir arkadaşlar e, T L ve bir sonraki expansion hedefimiz e, üç on dokuz otuz yedi seviyesi, üç yirmi seviyesi, altı yüz seksen beş expo seviyesi. E, kademeli olarak üç seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece bundan sonra e, kademeli olarak üç yirmiye doğru hareketlerini görebiliriz arkadaşlar T L'nin. Altına bakalım.
Altında e, geçen haftada bahsetmiş olduğumuz obo halen e, devrede. Yani obo henüz e, bozulmuş durumda değil. Bozulması için bir durumda söz konusu değil şu anda e, altındaki obonun. Özellikle bin yüz otuz seviyesinin altında kaldığı sürece e, altında bir e, sert düşüş gelebilir arkadaşlar ki özellikle bin yüz on beş seviyesinin kırılması bu anlamda e, daha net bir şekilde bilgi verecektir bize. Daha doğrusu öngörü verecektir. Ama şu an bulunduğu yer itibariyle bin yüz yirmi bir seviyesi eğer e, uygun stop loss, e, uygun marj kullanılabilirse bin yüz otuz seviyesinin üzerinde bir stop loss'tan altın satılabilir arkadaşlar. E, ama kesinlikle ve kesinlikle e, marjınızı dikkatli kullanın arkadaşlar altında. bin yüz yirmi bir seviyesinin altındaki e, minimumda saatlik ve dört saatlik kapanışlar da bu düşüşleri destekleyeceğini düşünüyorum arkadaşlar altın için. Dediğim gibi şu anda kritik seviyemiz bin yüz on beş seviyesi. bin yüz on beş seviyesini eğer aşağı yönlü kırarsa altın e, zaten daha önce de hedef olarak belirlediğimiz e, bin elli seviyesine doğru e, düşüşlerine devam edecektir arkadaşlar. Dediğim gibi bin yüz otuz seviyesinin üstünde e, çıkmadığı sürece, üstüne, üstünde tutunamadığı sürece altın e, yükselişler bin yüz otuz seviyesine kadar bizim için satış fırsatıdır. bin yüz on beş seviyesi kırılmasıyla birlikte de daha sert e, satışları görebiliriz arkadaşlar altında. N Z D U S D'ye bakalım. Şimdi N Z D U S D'deki aslında e, aynı pound dolar ve euro dolardaki düşüş aslında e, beklentimiz halen devam ediyor. Şu anda bizim için önemli olan seviye sıfır altmış üç on dört seviyesi. sıfır altmış üç on dört seviyesinin altında kaldığı sürece baskıyı hissedecektir e, N Z D U S D. Ama şu anda destek noktamız gördüğünüz gibi yüz altmış bir sekiz expo seviyesi, yani sıfır altmış iki elli yedi seviyesi. sıfır altmış iki elli yedi seviyesinin kırılmasıyla birlikte bir sonraki expo seviyemiz olan sıfır altmış bir yetmiş beş ve iki yüz altmış bir sekiz expo seviyemiz olan sıfır altmış bir seviyelerine doğru düşüşlerine devam edecektir arkadaşlar N Z D U S D. Bizim için önemli olan seviye sıfır altmış üç on dört seviyesi. Bu seviye e, kırılmadığı sürece e, satış e, tarafında kalınması daha doğru olacaktır arkadaşlar N Z D U S D'de. U S D C F e, şu anda e, sıfır doksan yedi yirmi sekiz e, seviyelerinde ve sıfır doksan yedi yirmi sekiz desteğinin hemen üzerinde e, bulunuyor. Şimdi e, bir üçgende gözüme çarpıyor U S D C F'de bir e, böyle bir oluşum olabilir, olabilir arkadaşlar U S D C F için.
R S E de şu anda yukarı yönlü hareketleri destekliyor. Şimdi özellikle şuradaki destek noktamız e, kritik. Pardon, direnç noktamız doksan yedi yetmiş seviyesi. U S D C F doksan yedi yetmiş seviyesinin yukarı yönlü kırmasıyla birlikte e, yukarı yönlü hareketlerine devam edecektir arkadaşlar. E, minimumda doksan dokuz seviyesine kadar e, bu hareketler devam edebilir. Önündeki direnç noktalarına baktığımız zaman doksan yedi doksan üç ve e, kırmızı ile e, işaretlediğimiz kanal e, gözümüze çarpıyor. Bir üçgen aslında, üçgenin e, yukarıdan düşüş e, trend line'ı bu kırmızı çizgi. E, şu anda yapabileceğimiz e, doksan yedi yirmi iki seviyesinin üzerinde oluşum e, devam etmesi yukarı yönlü hareketleri tetikler arkadaşlar e, U S D C F'de. Ancak e, tekrar ediyorum, doksan yedi yetmiş seviyesinin kırılmasıyla birlikte doksan yedi doksan beş ve e, doksan sekiz kırk beş seviyeleri hedeflenebilir arkadaşlar U S D C F için. Arkadaşlar sizlerden gelen e, istek var mı bugünkü yayın için beklediğiniz? Bu arada gümüş e, Forex iki bin on beş hocam herhalde şu anda yayında yoksunuz ama gümüşte e, risk devam ediyor şu anda. E, bu kanal kırılımından sonra e, düşüşler devam edebilir. Özellikle e, on dört yetmiş seviyesinin üzerine atamadığı sürece e, gümüş düşmeye devam edebilir ki on dört otuz sekiz e, birkaç yayınları tekrarlıyoruz. on dört otuz sekizin kırılmasıyla birlikte e, satış pozisyonlarında olunmalı. E, buy pozisyonları için çok riskli bir seviye on dört otuz sekizin aşağı yönlü kırılması. Evet arkadaşlar, sizlerden e, eğer e, ekstra bir e, parite talebi yoksa yayınımızı bitirebiliriz arkadaşlar. Bekliyorum, acele etmiyorum. Bazen yazılar geç geldiği için. U S D C A D yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor gördüğümüz kadarıyla. Dediğim gibi otuz iki seksen dokuz seviyesinin kırılmasıyla birlikte e, alış pozisyonlarının alınabileceğini düşünüyorum arkadaşlar U S D C A D'te. Karan Üstadım E A bakalım. E, Natanik hocam teşekkür ederim. Şimdi E A'ya bir bakalım. Şimdi Euro Out'ta bir e, direnç dönüşü gözüküyor şu anda. Çizmiş olduğumuz bir üçgen vardı ve üçgenden dönüyor gözüküyor. Aslında hemen şöyle söylersek e, bir dirençten dönmesi itibariyle bir altmış bir kırk seviyesinin altında kalmasıyla birlikte düşüşler devam edebilir e, Euro Out'ta. E, bulunduğu yer itibariyle satış pozisyonları açılabilir E A için. E, ancak bir altmış bir kırk seviyesi, yani yaklaşık olarak seksen piplik bir alan var. E, burada satış pozisyonu açık olan arkadaşlar marj, e, marjinlerini mutlaka düzgün kullansınlar. Çünkü Euro out gibi çok hızlı bir parite e, bir anda seksen yüz pip hareket edebilir. Ama şu an bulunduğu e, direnç seviyesinden dönmesinden dolayı Euro out'ta bir e, satış pozisyonu açılabilir ve e, T P noktasına baktığımız zaman bir elli sekiz otuz bir elli sekiz elli aralığı T P noktası olarak değerlendirilebilir e, Karahan Üstadım Euro out'ta. Ancak bir altmış bir kırk seviyesinin üzerine çıkması durumunda e, bir altmış beş seviyelerine doğru yükselişlerine devam edecektir e, Euro out. Evet arkadaşlar, e, başka parite talebiniz ya da sorunuz var mıdır? Bekliyorum. Euro dolardaki gevşeme devam ediyor. Pound dolar için de şu anda aynı şeye geçerli. U S D C A D üçgeni yukarı yönlü kırmak için uğraşıyor. Dolar yendeki yükseliş Euro yene şu anda etkisini gösteriyor. yüz on dokuz kırk seviyelerine kadar çıktı. Pound yen, dolar yen ve euro yen de bugün aslında e, yen karşısında biraz e, değer kazanımları var. Ancak biz özellikle e, euro dolar ve pound doların e, aşağı yönlü gevşemeleriyle birlikte pound yeni ve e, euro yeni aşağıya doğru çekmelerini e, umuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sanırım herhalde e, başka yok. E, yarın yine saat on iki otuzda olacak canlı yayınımız. E, yarın saat on iki otuzda tekrar canlı yayında görüşmek üzere. Foreks Forum T R'nin hazırlamış olduğu günün analizi programını burada bitiriyoruz. Herkese bol kazançlar, bereketli kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Karahan Üstadım, ben teşekkür ederim.